Lütfunu anlatır güzel gülüşler, kahrını anlatır bu inleyişler. Tek dilberdir, tek sevgili, tek güzel, hep onu anlatır karşıt ikizler. Gafili gör lütfun nice şaşırttı, kahrını takmadan cinayet eyler. Umutsuz olmuş başkası kahırdan, ah çekerek cezasını o bekler. Şefkat dolu bir annedir işte aşk, her iki şaşkını korur da besler. Aşkın lütufları nasıl da sonsuz, aşkından ey Tanrım sana şükürler. Gerçi kusurluyuz şükür etmede, aşk nice küfrana kifayet eyler. Kevser suyu, ab-ı hayat işte aşk, aşktan erer sonsuza kıt ömürler. Hak'tan gelen Resuldür o suçluya, yol gösterir ona, okşar gönüller. Aşk kendisi ayetleri yorumlar, ayet ayet anlatma sen sus yeter.